Günaydın. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz. Ben Erçin Güler Işık. Hatay İskenderun'dan paylaşıyorum bu videoyu. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ayın 27'si, 27 Ocak. Saçı şöyle koyalım, daha güzel oluyordu sanki. <laughs> 27 Ocak Cuma sabahından herkese selam ve sevgilerimle. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun ki. Her sabah olduğu gibi sabah 6'dan beri ayaktayım. Ve enerji nereden geliyor? Bu mutluluk, neşe nereden geliyor hiç bilmiyorum. İnşallah <laughs> kaynağı 3-5 seneye kadar bitmez. <laughs> Şarıl şarıl akıyor benim. <laughs> Kaynağı belirsiz enerjim. Evet. İşe gitmeden önce, tabii bugün karne günü. Evlatlarımız bugün karne alıyorlar. 15 günlük tatile, ara tatile giriyoruz. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yavrumun karnesini çok merak ediyorum. Ama evladımdan emin olduğum için de çok da merak etmiyorum. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Oradan işe geçeceğim Allah nasip ederse. Çalışacağım. İşe gitmeden önce de sizi şiirsiz bırakmak istemedim. Ah şu benim vicdanım, ah şu benim merhametim. <laughs> Aslında şey söyleyecektim ya. Bu girişleri ben bir türlü düzgün yapamıyorum. Günaydın, hoş geldiniz. Hayaliyle Yaşama kanalıma hoş geldiniz. Falan filan. Ama bir türlü olmuyor, bir düzene girmiyor. Niye böyle oluyor? Şey yapmam lazım diye düşünüyorum. Bir kalem kağıt alıp elime not etmem lazım. Her sabah açılışı, girişi nasıl yapacağım konusunda. Sonra şöyle bir düşünüyorum. Diyorum ki böyle kalıp gibi olunca da sıkıcı olur ya. Haber sunar gibi. Ne öyle? Günaydın. Hayaliyle yaşamak. Spikerler üstüme yürüyormuş. <laughs> Sen ne saçmalıyorsun diye. Bizim işimiz sıkıcı mı diye. <laughs> Ben bir gün birinden temiz bir dayak yiyeceğim ama birilerinden. Sabırla bekliyorum. <laughs> Bakalım. Yok hayır, tenzih ediyorum. Tabii ki spikerlik sıkıcı bir şey değil. Sıkıcı olan benim. Ben. Bütün sıkıcılık benden kaynaklı. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bazen saçmalıyorum. Kusura bakmayın ne olur. Sarhoş diye bir şiir çıktı karşıma. Onu okumak istiyorum müsaade ederseniz. Bakma böyle sarhoş gibi durduğuma, içmedim. Böyle alabora olmaya yüz tutmuş yelkenli gemi gibi sallanıyorsam da harbiyim. Bilen bilir, ben içtim mi akşamdan sabaha bayılana kadar içerim. İçerim de delikanlıyım işte. Kan deli, zaman deli, anayı babayı hiç sorma, onlar bozdular beni. Gelişinin şerefine inan yumdum gözümü, açtım keseyi artık Allah ne verdiyse. Ye gözüm, iç, icabında biz de biliyoruz herkes kadar sevmeyi.
Yani sen de çok safsın. Delikanlıyı bozsa da böyle sözler, yani Cenab-ı Allah inandırsın harbidir. Benim gibi sarhoşların sevdiği, iki gözüm önüme aksın ki güzelim güzeldir. Sen de güzelsin maşallah, Allah vermiş. Sana boy, güzellik, bana çene. Bir de evlenirsek düşünsene. Sen de öfke 1000 metre, ben de yelkenler fora. Şerefe. <laughs> Hangi kafayla yazmışım bilmiyorum ben bu şiiri ya. 9 Mayıs 2002 Perşembe günü yazmışım. Güzelmiş, hoşuma gitti. Eğlenceli. Sarhoşun ağzından yazmışım. Söylemiştim dün. Bu yeni açtığım defterin içinde ataya, dedeye, neneye, sülaleye, sarhoşlara, memlekete, kuşlara, kedilere envai çeşit şiirler yazmışım. Demek ki boşluktaymışım, o ara aşk yokmuş. <laughs> O ara aşk yokmuş demek ki. Tabiata sarmışım. <laughs> Sarhoşlara marhoşlara sarmışım. Yeşilaycıyım bu arada ben. Bu durup durup bana söyletmeyin lütfen. Yeşilaycıyım. İçmedim. İç, iç, iç ya, yalan olmasın, biraz zamanında içtim de. İçmiyorum artık. Tövbekarım ben. <laughs> Ne içerdim eskiden, ne içerdim? <laughs> Ya vallahi şaka, billahi şaka ya. Yok öyle bir şey yok. Kamu spotu yapacağım. <laughs> Yok yapmayacağım. Kamu spotu yapınca dayak yiyorum sağdan soldan. <laughs> Evet. Burnum da kaşındı. Burnumu da kaşıdığıma göre. <laughs> İşe gitme saati yok, işe değil. Önce kızımın karnesini alıp oradan işe gitme saatim geldi. Hepinizi yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Akşam görüşmek dileğiyle. İnşallah akşama konuşacak halim kalır diyorum. <laughs> Bay bay.